Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar dilerim. Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar genel bir e, problemimiz olan, haberlerde duyduğumuz, e, dünyanın genel bir problemi olan e, durumla karşı karşıyayız. E, size hızlıca bunlardan bahsetmek istiyorum ve e, bunları kıssas olarak, fırsat hissesi olarak gördüğüm R T A hissesini açıklayacağız arkadaşlar, değerlendirmesini yapacağız. Şimdi arkadaşlar, e, antibiyotik ve ilaç kıtlığı ile alakalı son zamanlarda gerek Türkiye'de gerek de dünya gündeminde haberleri duymuşsunuzdur. Duymayan arkadaşlar için hızlıca bir, e, birkaç makaleden derlediğim e, ana başlıkları okumak istiyorum. Antibiyotik, e, antibiyotik ilaç kıtlığı Amerika'nın tedarik zincirinde sorunlarını tekrar vurguluyormuş arkadaşlar. Bu ikinci başlıkta İran'ın temel ilaçlarının tedarikiyle mücadelesi, e, stokta yüz seksen dokuzu e, aşkın çeşit ilaç yok. Bunların içerisinde kalp ilaçları, penisilin, antibiyotikler, amoksisilin etken maddesinin Çin'den tedarik edilmesinden dolayı arkadaşlar, e, Çin'in gerekli etken maddeyi vermemesi kaynaklı oluşan bir sıkıntı arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun dışında B B C'nin bir haberi var. Küresel tedarik sorunlarından dolayı İngiltere'de de kalp ilacı stoklarını etkiliyormuş arkadaşlar. Avustralya'da penisilin e, keza e, stoklarda e, bulunmuyor şu anda arkadaşlar. Ayrıca bizde de çıkan bir haberi e, okumak gerekirse arkadaşlar, bakanlık kıtlık nedeniyle ilaç üretimini arttıracak diyor. Şimdi ne demiş? Sağlık Bakanlığı ülke genelinde eczanelerin yaşadığı ilaç kıtlığının ortadan, e, kıtlığının ortasında tedarik edilmesi zor olan ilaç üretimini arttırmak ve üreticileriyle anlaşmaya vardığını duyurmuş arkadaşlar. E, burada ilaç üretiminin e, yani ilaç sektörünün olumsuz etkilenmesine neden olan unsuru e, yerli ilaç sektörünün ihtiyacının yüzde doksan sekizini karşılayan Çin'in artık etken madde gelmemesi nedeniyle ilaç üretiminin azalması e, olarak atfediyorlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu anda genel bir e, arzda, ilaç arzında yavaşlama var. Ne diyoruz arkadaşlar? Biz ilk bu yayınlarımıza başlarken bizim olayımız neydi? Bizim olayımız e, finansal okuryazarlıktı. Arz düşer, talep malum mevcut mevsimselliğin de e, katkısı ile artar ise, çünkü kış aylarında biliyorsunuz hastalıklar, antibiyotikler vesaire artış gösteriyor arkadaşlar. Neden? Hastalıklar artıyor. Ee, arz düşüp talep artar ise ne olur arkadaşlar? Olacağı şudur. Medikal sektörün e, fiyatlarında artış yaşanacak arkadaşlar. Bunlar ilaçlardaki artışlar olabilir. Onun dışında bulunamayan ilaçlar yüzünden hastanedeki yatılılık oranları olabilir. Laboratuvar e, sektörüyle alakalı yapılan testlerin artışı olabilir. Yani burada bir ilaç eksikliğinin olması topyekün e, alt sektörlerini de etkileyecektir. Bunlar ilaç üreticileri, hastaneler, e, laboratuvar şirketleri vesaire olarak e, bir şemsiyede toplayabiliriz arkadaşlar. Şimdi biz bu etken haberlere bakarak gerekli araştırmamızı yaptır, yaptıktan sonra e, R T A laboratuvar şirketlerini sizin için inceleme, e, incelemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi R T A ne iş yapar biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Covid döneminde kısaca hızlıca e, üst olarak geçmek istiyorum arkadaşlar. Covid döneminde özellikle kit üreticisi e, idi. E, çok güzel artışlar yaşanmıştı. Birazcık da manipülatif artışlar yaşandıktan sonra birçok arkadaşımızı, tabii ki finansal okur yazarlığa sahip olmayan arkadaşımızı mağdur e, duruma getirdi. Yaklaşık iki yıldır bekleyen arkadaşlarımız var. Şimdi ama ve lakin rasyolarını incelediğimizde şu andaki rasyoların mevcut rasyoları ucuzluk seviyesine ulaşmış durumda arkadaşlar. En azından sektörüyle paralel giden R T A laboratuvarlarının hızlı bir şekilde finansal tablolarına, tablolarına bakarsak arkadaşlar. Finansal tablolarında geçen senenin aynı dönemine göre bir kıyaslama yapacağım. Geçen senenin aynı dönemine göre arkadaşlar toplam satışlarda epey bir azalma var. Toplam, toplam satış e, brüt karında satışların azalmasıyla brüt karlarda da azalma var arkadaşlar. Hemen geliyoruz net karlara. Net karlarda geçen seneye göre iki katlık bir artış var. Şimdi satışlarımız azalmış, esas faaliyet giderlerimiz azalmış. Bu net kardaki artış neden olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Net kardaki faaliyet karı zararından sonra net kardaki artış öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımların kar ve zararlardaki payları hususundaki alt sekmede gözüküyor arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz yaklaşık yüz seksen milyonluk bir e, buradan değerleme karı yazmış. Şimdi bunun için e, kapın bize gösterdiği finansal tabloları incelememiz gerekiyor. Ben sizin için arkadaşlar daha evvel bunu buldum. Öz kaynak yöntemi ile ilgili değerlenen yatırımlarda A bir Kapital menkul değerlerin iştiranın yüzde kırk üçünün e, arkadaşlar alınması sebebiyle senelik yani yıllık değerleme karı yansıtılmış oluyor. Yani biz ne dedik? yüz seksen milyonluk ne demiştik? Bir artış söz konusu. Şimdi yüz yirmi sekiz milyon neymiş? otuz bir Aralık iki bin yirmi birde yüz yirmi sekiz milyonmuş. Şu anda e, dokuz aylık değerlemesine göre de e, otuz Eylül iki bin yirmi ikide üç yüz sekiz milyonmuş. üç yüz sekiz eksi yüz yirmi sekiz dersek işte söylediğimiz kar, öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlardaki değerleme karı olan yüz seksen milyon ortaya çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bir firmayı değerlerken gerçekten alt başlıklarına göre bakmamız gerekiyor. Şimdi hemen şunu hızlıca bir okuyalım arkadaşlar. Şirket on sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihinde A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi A bir Kapital'in yani yüzde kırk üç oranındaki e, nominal hissesini alarak e, almış. Daha sonra Güler Yatırım o, yani Güler Yatırım Holding Anonim Şirketi'nden satın almış arkadaşlar. Satın alma fiyatı yirmi sıfır dokuz iki bin on sekiz tarihli Invest Az Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirket tarafından yapılan şirket değerleme raporuna göre belirlenmiş. Bu rapordaki değeri yani iki bin on dokuzdaki değeri kırk dört milyonmuş arkadaşlar. Şu anki değerimiz üç yüz yedi milyona çıkmış durumda. Kısaca bundan bahsediyor arkadaşlar. Ben size şimdi bu şirketle alakalı yani A bir Kapital'in yüzde kırk üç iştirağı olan şirketimiz R T A Laboratuvarlarının A bir Kapital'den e, yeni haber neticesinde öz kaynak artışını sağlayabileceğini, artı karlar yaşayabileceğini e, göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Biraz devrik, devrik cümle oldu arkadaşlar. Şu haberi istinaden zaten anlarsınız. Bu haber ne zamanki habermiş? on dört on iki iki bin yirmi iki. Yaklaşık bir hafta evvelki habermiş. Şirketimizin R T A laboratuvarlarının ve Güler Yatırım Holding'in haberi arkadaşlar. Çünkü ikisinde hissesi var. A bir Kapital hissesi, yüzde kırk üçlük hissesi R T A laboratuvarlara ait arkadaşlar. Gördüğünüz gibi finansal alt, alt tablolardaki, e, yazıya arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Şirketimizin bağlı ortaklarından A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin halka açılması, açılması arkadaşlar. Halka arz edilecek ve paylarının Borsa İstanbul Anonim e, Borsa İstanbul A Ş nezdinde işlem görebilmesini teminen on sekiz on iki bin yirmi bir tarihinde S P K'ya yapılmış olan esas sözleşme tadili başvurusunun olumlu karşılandığı Sermaye Piyasası Kurulu'nun on dört on iki iki bin yirmi iki tarihli tebliğ edilmiş. Bu çerçevede A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin halka arzına ilişkin çalışmalar başlamış olup en kısa sürede halka arz için S P K'ya başvurulacak, taslak izahnamener oluşturulacak.
Ve buna göre de izahname ile belirlenen fiyatlara göre arkadaşlar A bir Kapital ne olacak arkadaşlar? Halka arz olacak. A bir Kapital'in halka arzından gelen gelirlerin yüzde kırk üçlük kısmı kime gelecek? R T A laboratuvarlara gelecek. Yani bu gelmesi öz sermaye karlılığının arttırılması. Ayrıca ee, ne olacak arkadaşlar? Ayrıca faaliyet dışı elde edilen arz gelirinin net kar kaleminde ve öz kaynak e, üzerindeki olumlu etkisi gözlenecek. Bu da ayrıca faaliyet dışı pozitif bir yönü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi geliyoruz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Biz bir değerleme yapıyorduk. Biz ne yapıyorduk? Değerlememizi gelir tablosuna göre bir değerlememizi hızlıca yapalım arkadaşlar. Gelir tablomuzu hemen açtık. Gelir tablomuza göre arkadaşlar iki bin yirmi birin dokuzuncu ayında, yani üçüncü çeyreğinde iki yüz altmış altı milyonluk satış hasılatımız seksen dört milyona, seksen beş milyon düşmüş. O zaman seksen beş bölü iki yüz altmış altı dersek yüzde otuz bir gözüküyor arkadaşlar ve biz bunu biz bunu neyle çarpıyorduk? Tabii ki iki bin yirmi birin on ikinci ayıyla çarparsak iki bin yirmi ikinin tahmini hasılat değerini bulmuş oluruz. O zaman neyle çarpıyoruz? üç yüz seksen dört ile çarpıyoruz. Çarpı üç yüz seksen dört milyon dersek iki bin yirmi iki hasılatımız neymiş arkadaşlar? Hasılatımız yüz yirmi iki milyon civarında bekliyormuşuz tahmini. yüz yirmi iki milyon civarında beklersek brüt kar ne yapıyorduk? Önce marjı hesaplıyorduk. otuz iki otuz altı milyonu seksen beş milyonu arkadaşlar tahmini bölüyorum. Çarpı yüz yirmi iki dersek yaklaşık elli bir milyonluk bir ne bekliyoruz? Brüt kar marjı bekliyoruz. elli bir milyonluk brüt kar marjını otuz altıya bölüyoruz. yüzde kırk üçlük bir artış söz konusu. Ee, yüzde kırk üçlük bir artış söz konusu arkadaşlar. Ama ve lakin değerleme karı tekrar olmayacağından dolayı şu anda e, bunu nasıl hesaplarız? iki yüz on altı yaklaşık elli bir milyon daha dersek iki yüz altmış milyon civarında bir kar elde edebilir şeklinde değerlendirelim arkadaşlar. iki yüz altmış milyon. Tabii ki bu A bir Kapital'in halka arz edilmesi yolunda arkadaşlar arz edinimi, S P K başvurusu ve bekleme süresince tabii ki olumlu etkiler şirketimize gözlenecek. Biliyorsunuz arkadaşlar, haberler olduğunda değil, haberlerin evveliyatında hisse senedi fiyatlamaya başlar. Şimdi ne yaptık? iki yüz altmış milyon dedik. Öz sermayemiz kaçtı? yüz dedik. yüz milyon dedik. iki nokta altılık yıl sonu hisse başı karımız olsun ve mevcut enflasyonist durumda bizim ee, Sağlık sektörümüzün ortalama fiyat kazanç rasyoları neymiş? sekiz yirmi sekiz, RTALB sekiz yirmi sekiz, Lokman sekiz otuz yedi, Deva sekiz yetmiş iki, yaklaşık sekiz dokuz arası ama ve lakin şu anda çıkış trendindeyiz ve fiyat kazanç rasyolarımızda yükseldiğini e, öngörerek biz bunları ondan hesaplayacağız. onla çarparsak yirmi altı lira e, yıl sonu fiyat hedefimiz var temel analize göre. Teknik analizde bunu e, harmanlarsak bakalım ne oluyormuş arkadaşlar. Şimdi ben size bundan evvelki teknik analiz e, tablolarında ne göstermiştim? Trendleri takip etmemiz, çizgilerin destek ve direnç seviyelerinin önemli olduğu ama bizim yaptığımız teknik analizde trend takibi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ee, negatif ve pozitif uyumsuzluklardan bahsettik. Tepelerde negatif uyumsuzlukların, diplerde de pozitif uyumsuzlukların arandığını söyledik. Şimdi arkadaşlar gör, gördüğünüz gibi şöyle hızlıca göstereyim ben size. Önce o konuya gelmeden evvel arkadaşlar mevcut pandemi döneminde hızlanan hatta balon olan kağıdımız yaklaşık e, Ağustos ayının iki bin yirmisinden beri yüzde doksan birlik bir düşüşe neden olmuş ve gerçekten e, bilgisiz küçük yatırımcıyı mağdur etmiş durumda. Ama ve lakin ne yapıyoruz biz de bu programları finansal okur yazarlığımızı arttırmak için e, tüm detaylarıyla anlatıyoruz arkadaşlar. Yoksa iki çizgi çizerek değil, tekrarlıyorum arkadaşlar. Bizim farkımız, diğer arkadaşlardan farkımız, biz burada beraber öğreneceğiz, beraber gelişeceğiz, hep beraber kazanacağız. Hep beraber iyi bir yatırımcı olacağız. yüzde doksan birlik yaklaşık iki sene süre zarfında yüzde doksan birlik bir geri çekilmeden sonra arkadaşlar şu kısmı görebilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size hızlı bir şekilde. yirmi Aralık'la yirmi Haziran arasındaki şu düşüş, diplerdeki düşüşü görüyorsunuz arkadaşlar. Diplerde düşüş var ama R S I'ye bakarsanız R S I'da hafif de olsa bir artış var. Yani dipler R S I ile artış, e, normal fiyatlarda düşüş oluyorsa biz diplere ne arıyorduk? Pozitif uyumsuzluk arıyorduk. Ve burada bir pozitif uyumsuzluk söz konusu arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluk söz konusu ne yaptık biz? Daha sonra bu düşen trendi takip ettik ve düşen trendin e, mevcut şu kanalı kırmasıyla haftalık grafikten bakıyoruz. Mevcut kanalı kırmasıyla ve hareketli yirmi bir haftalık hareketli ortalamamızın elli haftalık hareketli ortalamayı kesmesiyle beraber çıkış yaşadık. Evet arkadaşlar, bir süre daha buralarda Yatay hareket, yatay hareketler yapabiliriz ama çıkışımızda herhangi bir pozitif, negatif uyumsuzluk gözükmüyor. Tepelerde negatif uyumsuzlukları arıyoruz. Tepelerde ki yükselişle R S I aynı doğrultuda. Şimdi arkadaşlar biz burada ne hedef belirlemiştik? yirmi altı hedefi belirlemiştik ve Fibonacci çalışması yapalım bugün arkadaşlar. Fibonacci çalışmamıza göre Fibonacci çalışmamıza göre bizim şu anda sıfır nokta altmış dokuzluk evet, sıfır nokta altmış dokuzluk dolar paritemiz var değil mi arkadaşlar? sıfır nokta altmış dokuz dolar RTALB bölü e, dolar grafiği. Şimdi şöyle yapalım. Biz ne diyorduk? Önce bizim takip edeceğimiz bir altmış sekiz seviyesi arkadaşlar. bir altmış sekiz seviyesi, bir altmış sekiz de daha doğrusu iki otuz altı, otuz altı ile sıfır üç yüz seksen iki, yani şu aralık ilk direncimiz olacak. Şu aralık ilk direncimiz. Hangi aralık arkadaşlar? Size göstermek istiyorum. Şu aralık, şu aralık çok önemli. Şu aralık ilk direncimiz olacak. Bu noktalarda tepeler değebilecek. Yani biz ilk hedefte bir otuz altıyı görebiliriz. bir nokta otuz altı çarpı on sekiz buçuk dersek ne demiştik biz zaten? yirmi altı demiştik. Yani bizim yavaş yavaş tabii ki bu hareketli ortalamalardan uzaklaşmalarda bir süre geri çekilmeler olabilir. Hareketli ortalamanın yirmi bir haftalık hareketli ortalamanın yukarıya çıkmasıyla ve bu bölgelerde dikkatinizi çekiyorsa alıcılı satıcılı bölgelerdir, karar bölgeleridir arkadaşlar. Bu, bu, bu bölgelerde e, bir otuz altı seviyesine çarpıp tekrar buralarda yatayda durmasını öngörüyorum. Yani ben tekrar yukarıyı tekrar görür görmez demiyoruz. Ama ve lakin mevcut konjonktüre göre değerlendirmemizi yaptık, temel analize göre değerlendirmemizi yaptık ve haber akışına göre değerlendirmemizi yaptık arkadaşlar. Şu anda e, kendim için e, herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan bu bölgeler alım bölgesidir. Tabii ki aldıktan e, sonra yüzde beşlik bir geri çekilmeyi her zaman öngörebiliriz. yüzde beşlik bir geri çekilmeyi öngörebiliriz. Neden? Neden? Çünkü birazcık uzaklaşmış durumda. Ama bu uzaklaşma mevcut e, borsa trendiyle beraber, volatil seyreden borsadaki hacimle beraber hareketli ortalamaların daha hızlı yaklaşacağı kanısındayım arkadaşlar. Size söylediğim gibi arkadaşlar, yani bu beklentim ne zamana kadar olabilir? Bu beklentim e, Mart ayına kadarki dönem içindir arkadaşlar. Şu anki fiyat hedefimize göre varsayarsak beklediğimiz yüzdesel olarak da yüzde doksana yakın bir yükseliş bekliyoruz. Arkadaşlar videoyu uzatmamak adına e, videomuzu kapatıyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. E, önce haber odaklı olmamız lazım. Mevcut konjonktürü takip etmemiz lazım. E, ve e, tümden gelim yaparak e, En düşük, en küçük ayrıntıyı bile e, göz ardı etmememiz lazım. Yoksa iki çizgi çekerek ben bunu tekrar şöyle de gösterebilirim. Evet arkadaşlar, buraya kırıp buraya gelecek. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Biz şu anda bu kırılımı yaptık ve yirmi bir haftalık yirmi bir haftalık hareketli ortalamayı trend olarak baz alıp devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, lütfen kanalımıza abone olup bildirim e, butonunu açmayı unutmayın. Ayrıca <clears throat> eğer sizlere yardımcı olduysam like atmanızı da rica ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza üye olmanız gerçekten birçok kişiye ulaşma, e, ulaşmamız açısından çok önemli. En azından şu tepe seviyesindeki mağduriyeti başka arkadaşlarımız yaşamaması için finansal okuryazarlığı beraber e, bir şekilde e, kazanabilmemiz için, bilinçlenebilmemiz için bu çok önemli arkadaşlar. E, birbirimize yardımcı olmamız lazım. Ayrıca size son olarak da şunu da söylemek istiyorum. Şu kanalı, şu kanalı izlemek gerekiyor. Şu kanal bandında izlemek gerekiyor. Şu anda mevcut kanal bu. Bilginiz olsun. Yani yeni kanalımız bu. Hafif geri çekilmeler olabilir. Bu şekilde gideceğiz. Ve ne dedik? <clears throat> Mart ayına kadar Mart ayına kadar bu kanalın daha da agresif bir üst kanal oluşturmasını, şu şekilde bir kanal oluşturmasını bekliyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tabii ki bunlar şimdi kafa karışıklığı oluşturmasın. Siliyoruz. Arkadaşlar iyi haftalar olsun, iyi günler olsun. Tekrar tekrar e, geçmiş videolarımızdaki hisselerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Logo, Karton, Sabancı Holding ve bir tane daha e, yeni hissemiz eklenmiş oldu. R T A Laboratuvarları. E, bunlarla alakalı güncel çalışmalarımızı, takibimizi hep beraber yapacağız. Burada yaptığımız analizde kalmadı. Takibini de beraber yapacağız arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.